Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün direkt maç içinde başlayacağız. Bugün kendi tasarladığım bu desteğiyle oynayacağım. Önceki videoda Goblinstein meta'ya sızdı dedim. Evet, meta'ya sızdık. Ama Goblinstein kartı her destede gidiyor. Yani işte Koç binicili desteler, hatta Pekka Dev Goblin'de de oynanıyordu Goblinstein destesi eskiden. Şimdi Yıldırım'ı çıkardığı için hemen Cehennem Ejderi attım. Bu arada videoya geçmeden önce bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Normalde okları burada çıkarırdım ama gerek duymadım. Soldan Koç binisi basalım. yüzde doksan tazı oynuyor. Aynen. Şimdi tazı eşleşmesine karşı çok bilgim var aslında. Şimdi sadece oklarımız var. Rakibin büyük ihtimal minyon sürüsü de var. Yani minyonları ve minyon sürüsü bize sıkıntı çıkartabilir. Ama Goblinstein özelliğini basarsak vesaire rakibi yakalama olasılığımız tabii ki yüksek. Yani tabii gene biraz zorlu bir maç olacak. Gene de deneyeceğim elimden geleni. Yani yeneceğime inanıyorum ama biraz zora sokabilirim maçı. Şimdi arkadan Goblinstein'le başlayalım. Evet. Bu adamda kafes de var. Yani evet. Sıkıntı bir maç. Evrimli kafes. Şöyle söyleyeyim. Anti yıldırımı attığı zaman yıldırım atamıyoruz. Yani bu da kafesin çalışmasına sebep veriyor. Aslında şurada çok güzel bir yıldırım var. Yıldırım atalım. Süper. Goblinstein meta'ya neden tekrardan girdi? Çünkü özelliği iki x'lere gerçekten çok güzel süpürüyor. Burada yıldırımı gereksiz attı bence. Yani başka kart yok muydu abi elinde? Minyonlar vardı bence. Tamam, şimdi Koç binisi artı şövalye yapmayı düşünüyorum. Rakip biraz zorlarız. Korumalar atacaktır. Ve minyon sürüsü de atabilir. Yok. Tamam. Kuleye gene garanti hasar çıkarırız. Güzel. Şövalye de abi eskiden şövalyeyi hatırlayanlar vardır. Ya kalkan da canı gitmiyordu resmen. Ama tabii şimdi emeklilik yaşı gelmiş. Arkadan Goblinstein. Şimdi rakibin yıldırımı olduğu için biraz zor bir maç. Yani benim cehennem ejderi çalışmıyor. Bir de sarmaşık da olması lazım rakipte. Biraz bekliyorum. Yıldırım böyle attım. Kuleye vurmak istemedim. Belki başka bir şey daha atar ama. Şimdi oklarımızı çıkardık ama ne atacak? Cehennem ejderi tamam, o da oklar çıkardı. Çok güzel. Goblinstein çalışıyor. Bakın Goblinstein mesela neden bu kadar güçlü biliyor musunuz? Şimdi buradan kuleye kadar varma olasılığı yüksek bir kart. Bir de bu elektrik olayı zaten bence o kartı çok güçlü yapıyor. Yani bence bilmiyorum, çok güzel ya. Ben Goblinstein'la oynamayı özledim. Büyük ihtimal sezonu Goblinstein'le kapatırım. Yani şu an bu arada madalyam düşük. iki bin üç yüz falan benim için rezalet. Şimdi evrimin kafesi çıkaracak. Güzel. Çıkarsın. Yani tamam, beş x'iniz boşa gitti ama sorun değil. Şimdi yeni Goblinstein atmadan önce özellik bastım bu arada. Çok güzel yıldırım da çıkardı. Bir özellik daha atarız duruma göre. Özelliği hemen attım. Ya mesela baksanıza.
Bence orantısız bir güç yapıyor. Yani baya güçlü oluyor. Tazıyı da attı. Aslında var ya tam girme vakti. Ama tekrardan döndü mü? Oğlum korumaları yanlış yapmışız. Tamam, Koç Minisi artı Elektro Ruh. Yok buradan yok bir şey çıkmaz. Evrimli Valkyrie en azından çıkardı. Özellik. Süper. Kuleye de vurduk bu arada. Oğlum özelliğe bak. Bir daha Goblinstein. Cehennem Ejderi. Efsane baskı kurduk bu arada. Tamam buradan bir şey çıkmaz ama o eleman bir tane vursun. Tamam bir tane vurdu eleman. Şimdi arkadan şövalye. Yüksek ihtimal tazı atacak. Tazı attığı zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Evrimli kafesi var ya onun. Büyük ihtimal ona güveniyor. Şimdi koç minisini atalım. Yıldırımı anti yıldırım pozisyonuna atacak. O yüzden önceden yıldırım atıyorum. Süper. Kuleyi aldık. Bence gayet temiz oynadık bu maçı. Yani denecek bir şey yok. Astuka Doom. Evet, yeni rakibimizi bulduk. Bakalım ne oynuyor. Elektro'la başlayalım. Yine ilk ben başlıyorum. Bak çarpmadan önce ben başladım ha. Okları da attım. Ne oynuyorsun? Kıvılcım. Tamam. Çizgiyi geçtikten sonra cehennem ejderini basalım. Keyfimiz yerine gelsin. Şimdi bizim cehennem ejderini sarmaşıkla almak isteyebilir. O yüzden vakti geldiği anda şövalyeyi bırakacağım. Çok süper bu arada. Güzel. Goblinstein'e atalım. Hasar yesin Goblinstein. Sorun değil. Kıvılcım şu an geçmesin kuleyi. Köprüyü yani. Güzel. Şimdi burada güzel bir kontratak yapabiliriz. Önce korumalar. Şimdi Koç Minisi. O fırın bu arada yetmez tek başına. Elektro Ruh. Çarpmayı da çıkardı. Okları da atabilirim aslında duruma göre ama çok agresif olur. Zaten kuleyi bayağı indirdik ya. Aslında var ya okları atsak kesin almıştık ha. Ama neyse. Gene kesin aldık zaten. Şimdi Mirpekka'ya zamanında bir şövalye. Şimdi rakip bizi yakalayabilir bu arada. Yani bilmiyorum. Güzel bir sarmaşık kullanımı yaparsa bizim yıldırım da iş yapmayabilir. Bir de benim sağ kuleyi almam lazım. Ve sağ kuleye de yıldırım atmamam lazım. Oklar atalım. Tamam. Cehennem ejderini bırakabilirim duruma göre ama atak yapacak mı onu bekliyorum. Tamam. Hızlı bir hata geldi. Ulan cehennem ejderini de hemen indirdi oradan. Korumaları da attım. Oğlum evrimin çarpmaları dönmüş. Ulan var ya saymadığım için bu arada yakaladı bize. Şövalye de evet. Ya yetişmedi de.
Keşke almasa kuleyi. Oğlum bu ne güçlü olmuş lan. Şimdi kuleyi de salmıyor. Şimdi oklar atmayacağım. Koç minisi atacağım. Oklar zaten almıyor. Mini Pekka. Oh çok iyi lan. Oraya iksir harcaması güzel oldu. Ya zaten kuleyi alacağım ben biliyordum. Şimdi Goblinstein. Sağ oklar. O ölmedi lan. Elektroru. Öl artık. Cehennem ejderini buraya atalım. Şövalyeyi mecbur atacağız. Çok iyi. Sarmaşığı boş kullandı baya. Abi şu Kara Prens'i bir öldüremedin ya. İksiri biraz beklettim. Özelliği basalım. Elektroru. Eyvah. Allah'tan Kıvılcım vurdu ona. Bizim şu cehennem ejderlerini çalıştırmamız lazım ama bizim şu evrimli olanı hiç çalışmıyor abi. Yürüyor lan sadece. Buradan biraz hasar çıkar mı? Yok, gene çıkmaz. Mini Pekka'yı al bari. Süper. Şimdi biraz maçı zora soktuk. Yıldırım'ı neden kullanmıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Yani tamam şu an kullanacağım. Ama bayağı bizi zarara sokuyor. Özelliği de bastım. Enayi. Şöyle bir elektroru. Korumalar atmayacağım. Goblinstein atalım. Tamam, korumaları mecbur şimdi. Oğlum Kara Prens hızlı mı şarjlanıyor? Ne oluyor? <laughs> Vallahi bana gelince nasıl şarjlandı? Özelliği basalım. Goblinstein çalışıyor gene. Ben bu arada bu videodan sonra Valkür falan alacağım ya desteğe. Tamam, Koç binisi. Ortanın evrimli şövalye. Burada yakalar mıyız? Yıldırım. Tamam süper, onu aldık. Şimdi ortadan dev goblin gelebilir. Goblinstein'im elimde. Süper. Korumalar. Özelliği de hemen bastım. Abi özellik cidden çok süper çalışıyor ya. Hala ben beğeniyorum Goblinstein'in özelliğini. Koç minisini bastım bir daha. Burada kuleyi alalım artık. Yıldırımı kalkan kırıldığında atacağım. Hadi. Bir tane daha. Allah belanı. Tamam bir daha geliyor ve tamam. Ya bu savunmayı oluşturduktan sonra pek bir şey çıkmaz. Baba delirmeye başladı. Bir şey değil mi? Goblinstein harbi beş iksire bayağı hakkını verdi bugün. Şimdi korumalar morumalar atabilir diye biraz bekliyorum. Ama neyse yıldırımı atalım. Zaten rakipte korumalar yoktu, onu hatırladım. Evet. Hayırdır? Delirdi delirdi. <laughs> Al lan al. Geri zekalı. İbrahim King. Türk mü? Aa, acaba <laughs> neden değil? Tamam, şaşırmadık.
Şimdi aslında elektro atmayabilirdim. Evet. <laughs> Çünkü ana kulesini açtı. Ya normalde ben Elektruh'la böyle hemen başlamam, tamam mı? Ana kulesini açıyor rakip falan. Ama niyeyse böyle bugün bir anda gaza geldim. Bir anda. Cehennem ejderini atalım. Evrimimiz dönsün. X'e oynuyor bayağı bence. Buz büyücü. Yani Ice Bow kasırgası olabilir belki. Şövalye arkadan attım. X'e atarsa anlarız zaten. Evet, <laughs> hemen X'e attı. Goblinstein. Tesla'sı elinde değil. O yüzden rahatız şu an. Özelliği basmayacağım hemen yani. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi Koç binisini atabiliriz aslında. Kontra atak için. O da Tesla atacak zaten. Oo. Evet. Bayağı süper bir roket ya. Elektruh da biraz başka bir yerlere gitti ama. İyi hasar ha. Rakip şaşırdı. Dümenden bir atak yaptık çünkü. Pek hani öyle ciddi bir atak değildi. Roketi var. Yani e, Ice Bow değil ama kasırgası yok destede. Onu anladım. Ya da var mı bilmiyorum. Yani daha göremedim onu da. Şimdi ne yapabiliriz? Yani yıldırım basmayı düşünüyorum aslında ama ya köprüden şövalye atalım. Arkadan atsak da yem olacak. Önden atsak da yem olacak. Öylesine gitsin dümdüz. Aslında yıldırım atılır ama bilmiyorum. Neyse biz bence yıldırım atalım. Kuleye vuralım. Tersten X'e yatacak. O yüzden Goblinstein'im elimde. Güzel. Oğlum var ya yanlış dikti. Geri zekalı ya. Bilsem atmazdım var ya. Beni mi şaşırtmaya çalışıyorsun oğlum, anlamadım ki. Ya yanlış dikti değil mi? Ben yanlış diktiğini gördüm yani. Elimi çarptı oğlum. Neyse koç minisini hemen atmayalım. Ya bu arada adamı cezalandıramıyorum. Çünkü atak yapsam hani boşa çıkacak. Neyse koç minisiyle terse çekelim. Evrim Tesla'sını çıkarsın. Onu da çıkarmıyor. Vay be. Şövalyeyi atalım. İyi. Buna böyle bir tam kuleye vuralım bir yandan. Yıldırım. Vakti geldiğinde korumalar. Hiç hasar almayacağız böyle. Süper. E şu elemanı illa iksir kullanacağız ya. Goblinstein'ı neyse atmayalım. Böyle böldüm. Belki sağ tarafa roket atar. Atacak mı? Atmadı. Şövalye. Ben burada tekrardan yıldırım atarım yani. Enayi değiliz abi o kadar. Şimdi koç minisi evrim testleri çıkarsın artık. Sola bir cehennem ejderi. Abi adam ikisini birden çıkarıyor. Acımıyor musun oğlum? Lan alt tarafı kuleye vuracağız lan. Neyse şövalyeyi uzağa doğru atalım. Kasırgası vuracak mı? Gene vuruyor. Tamam Goblinstein.
Şimdi koç binicisi. Burada vurur muyuz? Ulan var ya, maçı zora soktum ya. Kendim o roket hasarını yedim ya. Yıldırımı atalım. X'yi gelecek mi? Evrim şövalyemiz var zaten. Tamam, bence X'yi hazırlığı yapıyor. Cehennem ejderini atalım. Adam direkt roket attı. Elektro ruh. X'ini atmayacak artık galiba. Şövalye. Ne yapsak? Yaratıcı bir şeyler düşünmem lazım yoksa alamayacağız maçı. Goblinstein. Koç minisini böyle atalım. İşimiz bayağı yaş. Okları da bıraktım. Abi tamam, şu an öndeyiz de bir roket daha atacak. Öne geçecek adam. Ve geliyor bence o sessizlik, roket sessizliği. Evet, roket geldi. Şövalye. Tersten oynamak isterdim de çok hasar farkı var. Tamam, yıldırımı böyle atıyorum. Güzel, ikisine de vurduk. Goblinstein kuleye doğru gidiyor. Yok abi, adam güzel çevirdi oradan. Lan bizim zenci niye hızlanmıyor? <laughs> Abi Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Köprüden bir Goblinstein daha. Abi mecbur. Tam koç binicisi. Yıldırım da oturmuyor. Adam güzel pozisyon attı. Tamam, yıldırımı sağa doğru atalım. Okları da attım. Cehennem ejderi kuleye bir tane vur la. Adam şu an önde. Şimdi son roketi atmasına izin vermemem lazım. Ama büyük ihtimal atacak. Şimdi koç binicisi. Yıldırımı Tesla'ya atalım. Roket atacak ya. Kuleye direkt gidiyor. Çok güzel. Yapış. Of. Süper maçtı. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videonun şerefine bir beğeni patlatırsınız. Hoşça kalın.